E bu hazır herhalde artık ya. Mert'ciğim bak bu çok eski bir numara. Böyle bizim zamanımızda vardı. Senin annen az okul kırmadı böyle.
Anne sen de amma yaramazmışsın.
Mert'ciğim annen de çocuktu bir zamanlar yani. Hadi bu oldu herhalde artık. Al bakayım iç bunu hadi. Hadi dik.
Bunun tadı iğrenç.
Ya anne bu iğrenç falan değil. Hadi iç. Hadi niyetine iç hadi.
Anne ama bunun tadı çok kötü.
Mert'ciğim ama bak onu içmezsen baban dönmez bize geri hadi.
Hani kötü cadı Nur gelince babam gelecekti?
Tamam dur. Dur bir her şey sırayla. Evet kötü cadı Nur'dan kurtulduk. Niye? Çünkü biz harika bir ekibiz oğlum. Şimdi sıra babana kavuşmakta değil mi? Sen söyle bakayım bana. Babam bu gece eve gelsin istiyor musun, istemiyor musun sen?
İstiyorum.
İstiyorsun. Hadi o zaman onu şimdi dikiyoruz. Hadi bir yudum bile kalmayacak Mert'ciğim. İçeceksin onu. Aferin aslan oğluma benim. İç iç hadi. Hadi annem hadi. Hadi iç onu hadi.